Bir böbrek kaç para eder? Soru bu. Şöyle bir düşünün. Ailenizden birisi ya da ailenin reisi, eşinizin Google arama geçmişini açtınız ve böbrek satma ne kadar diye arama yaptığını gördünüz. Ne hissedersiniz? Kahrınızdan ölürsünüz. Ama korkunç gerçek şu ki bu kahırla yaşamamız gerekiyor. Öyle ki temel ihtiyaçlara gelen zamlar, gelirlerdeki düşüş vatandaşın geçim sıkıntısını her geçen gün daha da derinleştiriyor. Borçların ve geçim zorluğunun altında ezilen vatandaşsa çareyi başka alanlarda aramaya zorluyor. Geçim zorluğu internet aramalarına da yansıdı. Böbreğimi satmak istiyorum araması, sıkı durun, 400 kat arttı. Yetmedi, çaresizlik içinde olanlar harekete de geçti. Bakın, bu elimdekiler bana gelen mailler değil, Türk Böbrek Vakfı'na gelen mailler ve hakikaten şöyle göstereyim. Uygun fiyata satılık sorunsuz böbrek demiş maili atarken. Maddi sorunlardan dolayı böbreğimi uygun bir fiyattan satmak istiyorum. Yardımcı olabilme şansınız var mı diyor. Yine bir diğerinde Türk Böbrek Vakfı'na gelen 200 bin TL borcundan bahsediyor. 200 bin TL borcum var, işsiz kaldım, battım. Şu an oğluma bez alacak param yok. Böbreğimi satmak istiyorum demiş. Yine bir diğerine bakalım, hemen göstereyim size bu korkunç. Bakın, AB RH pozitif kan grubunu söylüyor. Alkol ve uyuşturucu madde yok, herhangi bir sağlık sorunum yok. Böbreğimi satmak istiyorum diyor. Düşünebiliyor musunuz? Ve satsam ceza verirler mi bana? Aslında yasal değil gerçekten. Satsam ceza verirler mi bana diyor. 1500 dolar borcundan bahsediyor. Ve son iki tane satılık böbrek demiş ilan verir gibi. Böbrek ihtiyacı olan varsa satmak isterim. 29 yaşındayım. ARH pozitif kanım, ne sigara ne de işte bu maddelerden, alkolden hiçbiri yok. Yine maddi sıkıntıların bir hayli fazla. Bütün sorumluluk bana aittir diye de bunu da özellikle belirtmiş. Hakikaten acil ihtiyaç nedeniyle sahibinden satılık böbrek borcum var, böbreğimi satacağım. Bu mailler her gün Türk Böbrek Vakfı'na geliyor. Ekonomik zorluk çektiğini söyleyenler böbreklerini nasıl satabileceklerini soruyor.
Böbreğimi satmak istiyorum. Kan grubunu yazıyor, sağlıklıyım diyor. Sanki balık satar gibi ihtiyacım var. Satmak istiyorum böbreklerimi.
Yanlış görmüyorsunuz, özellikle de ekonomik zorluk çektiğini söyleyenler uygun fiyata satılık sorunsuz böbrek diyerek Türk Böbrek Vakfı'na başvurdu. Bağış yapmak için değil de böbreklerini satmak için ve sayıları da her geçen gün artıyor.
Hastalar da organ bağışı bekliyor, Türk Böbrek Vakfı yetkilileri de. Haftanın kaç günü geliyorsunuz?
3 günü geliyorum. 3 saat diyalize giriyorum. Organlar bence çöp olmasın ya da toprak olmasın. Cana can olsun.
Ama telefonlar da mailler de böbreklerini satmak isteyenlerden geliyor.
Hem telefon var, hem maili var, hem sosyal medya. Diyorlar ki ihtiyacım var. Çocuğum lösemi hastası. Evimi, barkımı, arabamı, her şeyimi sattım. Param kalmadı. Satacak bir böbreklerim kaldı. Onların bir tanesini satmak istiyorum diyor. Ne yazık ki organ bağışı yapmak isteyenlerden daha ziyade organını satmak isteyenler, böbreklerini satmak isteyenler var.
Üstelik organ bağışı başvuru sayıları da azaldı.
Hem uluslararasında ciddi ekonomi sıkıntı var, hem ulusal düzeyde. Organ bağışı yapmak isteyenlerin ise oranlar %40 azaldı.
Türk Böbrek Vakfı'nın başkanı Timur Erk böbreklerini satmak isteyenlere eskiden beri alışkın ama sayı artık daha da artıyor diyor.
Telefon biraz uzun sürüyor. Arkadaşlar ikna etmek için göbekleri çatlıyor. Borcum var, işsiz kaldım, battım. Bankalardan hacizliyim, böbreğimi satmak istiyorum. Bana bu konuda aracı. Yani herkes aracı olmak için başvuruyor.
Türk Böbrek Vakfı satış için aracı olacak sanıp sağlık durumlarını anlatıp borçlarını anlatıyorlar.
Bakın yani ne kadar detaya giriyor. Kan grubunu yazıyor. Ben diyor sağlıklıyım diyor. Böbreğimi satmak istiyorum. Ne yapıyor? Sanki balık satar gibi malını methediyor.
Hatta Türk Böbrek Vakfı yetkilileri satış yasak deyince kızanlar bile var.
Hatta bir de üsteleyip niye yasak? Bu mal benim değil mi? Ben böbreğimi satarım diyorlar.
Emekli